İlhan Tüysüz, asist analist. Hocam öncelikle yarın için başarılar diliyorum. Hocam ben bir bireysel performansla ilgili soru sormak istiyorum. Açıkçası sahada Babel'in sizin isteklerinizi yerine getirebildiğini düşünmüyorum. Babel hakkındaki düşünceleriniz nelerdir ve yarın kullanmayı planlıyor musunuz?
Tabii Babel esasında tabii çok iyi bir oyuncu. Onun için aldık. Sıfır diye değil sadece ama yani beğendiğim yetenekli bir oyuncuydu. Sakatlık geçirdi. Pandemide bazı şeyler oldu. Belki bir form grafiğindeki bir zikzak tabii başka türlü bakılmasını sağladı Babel'e ama Babel önemli bir oyuncu. İyi de bir profesyonel, iyi de bir özellikle gençlere önemli de bir abi. Muhakkak ki Trabzon maçına koyduğum zamanda da 2-3 tane de pozisyona girebilirdi. Benim de beklentim oydu ki bir iki tane de veremediler ona. Kendisi de birebirleri iyi olan bir oyuncu. Yanlış tercih kullandı ama ben Babel'den memnunum. Ha, olağanüstü işler beklediğim bir oyuncu. O yeteneği var. Son zamanlarda bunu vermiş midir? Hayır ama ihtiyaç duyduğumuz zaman tecrübesiyle, yeteneğiyle bize yardımcı olacak bir oyuncumuz. Önemli de bir oyuncumuz bizim için.
Son sorumuz, eğer oradan soru yoksa, ikinci soru vardı çünkü. Tamam, son iki sorumuzu alalım.
Hocam kişisel merakım Nevzat Dindar. Kişisel merakım bugün Corriere dello Sport'ta sizinle yapılan tam sayfa bir röportaj vardı. Röportajda tekrar hocam bir Barella şeyini vurguladınız. Yani bunu kişisel olarak merak ettiğim için soruyorum. Herkes mesela Jorginho.
Yo, beğeniyorum onun için. Hiç tanımam da hiçbir zaten alma ihtimalimiz de yok da.
Siz? Yok yok, alma ihtimalinden.
Yani
<laughs> Hocam 60-70 milyon euro zaten.
evet.
Neden Barella hocam? Onu merak ediyorum.
Yani orta saha oyuncusu olarak yetenekleri
Ya bu takıma da bir mesaj mı? Oyuncularınıza bir mesaj mı? Onu öyle okumak istiyorum o yüzden.
Ya ben bir Messi hayranıyım biliyorsunuz. Yıllardır bana sorarlar. Bir de Messi, iki de Messi, üç de Messi derim zaten. Ben bir Messi hayranıyım. Bunu da söylüyorum zaten. Sahanın içinde yapamayacağı bir iş yok. Yani. Herkes de öyle. Ama İtalya'da da birçok oyuncu söyleyebilirim ama ben Barella'yı söyledim. Yazın da haklısınız. Röportajda da onu söyledim. Ben orta saha oyuncusu olarak oyunun iki tarafını da, hatta birkaç tarafını da, başka taraflarını da oynayabilecek, çok koşan, çok mücadele eden, iyi bir orta saha örneği olarak söylüyorum. Beğendiğimi ifade ediyorum. O gün için İtalya milli takımını analiz ederken sorduğumda kimler öne çıkar diye ben de bir tanesi Barella demiştim. Yoksa bunun dışında herhangi bir şeyim yok yani.
Teşekkür ederim.
Özel bir nedeni yok.
Son sorumuzu rica ederim.
Hocam koşu mesafelerinde hani mevkilere göre bütün oyuncuların koşu mesafelerinde farklılık göstermesi doğal. Yani savunmanın göbeğinde oynayan oyuncuların işte bir orta alanda oynayan oyuncular kadar koşması beklenemez. Ama son Trabzon maçında Berkan ile diğer orta saha oyuncularının koşu mesafesinde ciddi farklılık var. Hani Lazio gibi bir rakibe karşı diğer oyuncuların da koşu mesafelerini yükseltmesi konusunda neler düşünüyorsunuz ya da ne tedbirler alacaksınız?
Evet. Tabii teknik, taktik, sistem bunlar ne kadar önemliyse atletik performans da son yıllarda o kadar önemli. Maç sonrası aldığımız verilere göre 117 koşmuşuz diye biliyorum ben. Genel. Öyleyse zaten bu Şampiyonlar Ligi avarajında demektir. O iyi ama bireysel olarak bazı oyuncuların bir başka oyuncuya yetişme ihtimali yoktur. Ne yaparsa yapsın o çok zor kapanır o aradaki fark. Berkan da bizim orta saha oyuncularımız içerisinde 12 ve üstünü koşan, yani ben 11'den aşağı hiç görmedim. 11 küsürden aşağı. Son zamanlarda da hep 12 ve üstü gidiyor. Beni sevindiren taraf, kendilerine toplantıda 10'dan aşağı kimseyi görmeyeceğim demiştim. Aşağı yukarı kimse yok. Niye aşağı yukarı kimse yok? Bir kişi var, o da 12 metre var ona. O yüzden herkes bir defa üstüne çıkmış. Çünkü stoperlerimizde bazen 16 düşükler vardı, onun altında. Stoperlerimizin de artık modern futbolda çok önemli oyun kurmada unsurlar olduğunu ifade ederek onu istemediğimizi söylemiştik.
Buraya bir cevabım da şöyle. Sadece benim takımımdaki oyuncularla Berkan'ın farkı değil. Karşıdakilerle de farkı var. Sevindirici olan o. Çünkü hiçbir bünye bir başkası kadar değildir. O belki tempo koşuda veyahut normal tempolarda çok fazla mesafe kat eder ama bir diğeri de yüksek şiddetli koşularda ondan çok daha öndedir. Onun için biz o istatistikleri incelerken tamamını inceleriz. Bu kadar koşmanın bir de doğru oyunla, doğru koşmayla olması genel olarak takımın zaten nasıl bir takım olduğunu aşağı yukarı tespit edebilirsiniz. Diğerlerini de mümkün mertebe yüksek seviyeye çekmeye çalışacağız. Çünkü gördüğünüz gibi yine bir 3 deplasmana çıkıyoruz. Yani Kayseri, Marsilya, Rize üçlüsü yine devam ediyor. O yüzden her oyuncuya her dakika ihtiyacımız olacak. Allah'a şükür bir tane sezon başından beri yumuşak doku sakatlığımız var. Bizim için bu önemli. Milli takıma gidip gelenleri saymıyorum. Çok inşallah başka da bir sakatlık görmeyiz.
Teşekkür ederiz. Antrenmanda görüşmek üzere.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Sağ olun.